Sevgili dostlar, herkese merhaba. Şu anda Niğde Ulukışla Karagöl'den sonra Çinili Göl'deyim ve çimiyorum. Buraya 2 kilometre yürüyerek geldim ve yanmıştım. Şu anda buz gibi suyun içinde, tertemiz, saf bir suyun içinde çimiyorum. Sevgili dostlarım, muhteşem bir yer. Gördüğünüz gibi benden başka kimse yok. İşte bu gölünde, Çinili Gölü'nde sahibi gibiyim. Başka bir gölde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın. Oh be!